Boykot iki türden önemli. Bir ekonomik bir boyutu var ama daha önemli bilinçlendirme. Türkiye'de ilk defa ve Türkiye'deki halkı tebrik ediyoruz. İlk defa büyük bir boykot başarılı oldu. Türkiye'deki 10 sene önce boykot meselesi bahsettiğimiz zaman insanlar ona ciddi almıyordu. İlk defa Diyanet İşleri Bakanlığı, diğer kurumlarda, büyük kurumlarda ciddi adımlarda bu boykot konusunda adımlar attı. Ama yetmiyor. Neden? Çünkü bu kurumsal seviyesinde de daha fazla taşımak gerekiyor. Hala biz bu konuyla ilgili ciddi adımlarda atmak gerekiyor. İsrail iki dille anlıyor. Güç ve ekonomi. Onlar da iki taraftan sıkarsak İsrail gerçekten düşecek. Yani bugün İsrail yaptığı devlet, Türkiye'nin hükümetin aldığı karar, İsrail'le bütün ticari ilişkiler kesilmesi, İsrail büyük bir tepki gördü. Biz başka yollardan çözeceğiz. Aslında Türkiye'den gelen domatesin lezzeti düşüktür. Böyle bahanelerde arıyorlar. Ama ona da büyük bir darbe oluyor. Ama bu boykot 3 seviyede yapılması gerekiyor. Bir, hükümet açısından, siyasi ve ekonomik açısından. İki, kurumsal STK'lardan seviyesinde. Üç, bireysel ve onlar da hepsi önemli. Ve en önemli kısmı ekonomik yanında bilinçlendirme. Neden boykot ediyoruz? O da önemli. Biz bu soykırım bir parça olmayacak, bir payımız olmayacak. Bu şekilde boykotun önemi özetleyebiliriz. Boykot sadece ürünleri değil, oradaki ürünleri bahsettiğiniz teknolojiden birçok firma, sadece endüstrinin içinde de birçok firma İsrail'de büyük yatırımlarda yapılıyor. Bilgisayar şirketleri, telefon şirketleri, Google Batı'da, Amerika'da büyük bir kampanya başlattı. Oradaki çalışan kişilerde biz İsrail'e destek vermek istemiyoruz. Milyarlarca dolar şeyleri. Onlar da biz de baskı yapsak o büyük firmalarda onların katkısı da olur. Ama sadece boykot ürünlerde değil, onların fikri ürünleri boykot edilmesi gerekiyor. Onların kavramları da özellikle akademiye, biz bir üniversitenin içindeyiz. Onların ürettiği kavramları, ürettiği çalışmaları ve ondan ziyade onların kurumlarıyla bütün Bütün ilişkilerde kesilmesi onlarda da önemlidir. Boykotla ilgili herkesin görevi yaparsa onun bir iki gün içerisinde değil, onun sonucu bir iki sene içerisinde net bir şekilde görüyoruz. Ama aslında mesela Starbucks örnek olarak versek onlar büyük bir kayıp gördük. Yani o da kısa bir müddet içerisinde ama daha ciddi bir çalışma. Malezya'da mesela KFC 100'den fazla şube kapatıldı. O boykot daha sistematik bir şekilde Türkiye'de getirebilirsek ona da büyük bir katkı inşallah olacak.